Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda iki tane kuşumuzu, iki takımımızı daha doğrusu eşleyeceğiz. İkisi de, daha doğrusu bir tanesi geçmiş zamanda yumurtladı arkadaşlar. Tekrardan kendi erkeğiyle eşe atılacak. Diğeri de yeni eşleme yaptığımız bir takımımız vardı. Onlar da eşleme yapacağız. Dilerseniz ondan önce şu kuşlarımıza yumurta mamalarını verelim. Sadece haşlanmış yumurta getirdim. Bakın gördüğünüz gibi yumurtayı gördüğü gibi direkt deliriyorlar arkadaşlar. Şöyle bir yuvanın kapağını açtım. Elimden yiyeceksiniz mi? Gel bakayım. Gel. Neyse ben bırakayım, rahat rahat yesinler. Hayvanlarla fazla uylamayalım. Gerçi şöyle dursun arkadaşlar. Burası daha iyi olur. Yerden rahat rahat takılıp yiyebilirler. Diğer e, haşlanmış yumurtamızı da bu şekilde veriyoruz arkadaşlar biz haşlanmış yumurtayı. E, küçük küçük parçalar halinde parçalayıp o şekilde e, kuşlarımıza servis ediyoruz. Sizler de bu şekilde verebilirsiniz. E, öğütmesi veya sindirmesi, hayvanların yiyebilmesi daha kolay oluyor bu şekilde. Sizlere de tavsiye ederim. Bunu da hatta şuraya takalım. Ama buraya takarsak büyük ihtimalle kapağı kapanmayacak. O yüzden mecburen şu altlarda bir yere takacağım. Bunu da taktım. Şimdi anne ve babayı rahatsız etmem lazım ama buradaki erkeğimiz birazcık gözü dışarıda. Kaçmaya hevesli yani. İyi çıktı şu anda. Yumurtayı da görürlerse birazdan yemeye başlarlar. Bakın anne ve babamız yemeye başladı. Hatta ilk önce birbirlerini yemeye başladılar arkadaşlar yumurtadan önce. Ee, yumurta yedikleri gibi direkt gidip yavruları besliyorlar arkadaşlar. Yavruları besleme konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Normal yem dahi olsa yavruları direkt besliyorlar. Yavrularımızın da genel sağlık durumu gayet güzel. Ee, bayağı bir tüylendiler. Gösterelim. Bakın şu ikisi koyu mavi mesela. Bu yavrumuz da şu alta girmeye çalışan yavrumuz koyu mavi. Onun kafa kısmında beyaz bir e, noktası var tüylerinde. O çok hoş duruyor arkadaşlar. Ee, ve bir tane de yeşilimiz var. O da farklı bir yuvadan kaydırdığımız yavrumuzdu. Bakın rainbow'larımız da e, gördüğünüz gibi arkadaşlar, o da yumurta mamalarını yiyorlar. Şimdi dilerseniz ben direkt mavi dişimi alıp kendi erkeğinin yanına atacağım. Haricen gidip e, sarı yüz şov dişimiz var. Onu da alıp kendi erkeğinin yanına atacağım arkadaşlar. Ama ilk maviyi almak istiyorum. Bu arada bunların yemi de bitmiş. Birazdan yemlerini vereceğim arkadaşlar. Yem biten birkaç kafesim daha var. Onların yem takviyelerini gerçekleştireceğiz ama ilk önce videonun bitmesi lazım. Gel. Gel bakayım gel. Bunların normalde kompakt yemliği var arkadaşlar büyük. Onları yıkadım. Ee, ama her akşam gelirken getirmeyi unutuyorum. O yüzden henüz kompakt yemliklerini veremedim. O biraz daha büyük, geniş ve haznesi de fazla olduğu için yemler erken bitmiyor. O salma için daha ideal arkadaşlar. Şimdi erkeğimizin yanına dişisini attık. Normalde dolap kafeste bayağı bir haşır neşirlerdi. Araları iyiydi. Ama dişimiz e, bu tip kafese alışık. Bu tip kafeste yavru yumurta verdi. O yüzden tekrardan burada atmak istedim. Diğer eşe atacağımız dişimiz de bu. Bunu da göstereyim ben sizlere. Yakınlaştıralım hatta. O da bir güzel poz veriyor ki.
Birkaç tane daha fotoğrafını çekmek istiyorum arkadaşlar. Hatta üfleyeyim şöyle. Biraz daha kabarsın, kendini göstersin. Yukarıya kaçacak. Gel. Gel kızım gel. Vakit geldi, gel. Kocanın yanına götürüyorum seni. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar yumurtlamışlardı. Ama yavrusunu alamamıştık. Şimdi yavrusunu alacağız inşallah. Yumurtlarlarsa tabii ki. Deneyeceğiz. Bunları da deneyeceğiz. Ama ilk önce şunu kapatmamız lazım. Dişimizin e, renkleri ciddi anlamda güzel. Ufaktan da bir elimi ısırdı benim. Gayet güzel. Renkleri bence e, renk geçişleri özellikle çok hoş duruyor arkadaşlar. Arkadan da erkeğimiz gördü. Dişimiz bu arada elinden kaçıyordu. Gel bakalım. Bunları da kavuşturduk. Hadi bakalım. Normalde çiftleştikleri yumurtladıkları kafesi arkadaşlar yirmi altı numaralı kafesimizdi. Şimdi oraya farklı bir kuş attık. Ee, buraya alışırlarsa bu kafesten daha almayacağım bunları arkadaşlar. Yakından göstereyim. Erkek bayağı bir kabardı. Ee, tekrardan çiftleşmemelerinin sebebi erkeğimiz ağır tüye girdi arkadaşlar. Hatta hala şu an gene tüyde. Ama ben bir denemek istedim açıkçası. Şu anda da deniyoruz. Salmada yemimiz bitti. Dişimiz büyük ihtimalle acıkmış. Yemini tam yememiş. Şu anda ilk önce kursağını dolduruyor. Ondan sonra erkek de kurlaşmaya başlayacaktır. Bakın erkeğimiz de kafese alışmış. Gayet güzel. Ee, erkek bu kafese alışırsa burada kesinlikle yumurtlarlar. Çünkü dişimiz geçen sezon orada bize yumurta vermişti arkadaşlar. Bu kafeste daha önce o dişten yavru almamıştık ama e, dişimiz büyük ihtimalle şu on dört numaralı kafesteydi diye hatırlıyorum. Oradayken ondan yavru yumurta almıştım. Onlar da gayet güzel şu anda kurlaşıyorlar. Ben iki tarafa da bakıyorum arkadaşlar. Hareketlilik hangisinde olursa ona doğru kamerayı çeviriyorum. Şunları birazcık izleyelim yakından. Arkada e, ortamı nemlendirmek için kettle çalıştırdık. Onun sesi geliyor arkadaşlar. O da hatta burada, onu da göstereyim ben size. Şu an nemimiz elli beş. altmışa falan geldiği zaman kendisi otomatik duruyor. Bunun da e, zaman ayarlı prizi var. Ona göre ayarladık arkadaşlar. Dişi kuyruk kaldıracak bu arada. Bir taraftan da arka tarafı izliyorum ama dişi erkek biraz daha österse dişi her türlü kuyruğunu kaldıracak arkadaşlar. E, çünkü hafif bir yeltendi kuyruğunu kaldırmaya. Güzel. Gayet iyi. Biraz daha österse bu iş olacak. Yumurta doldurmalarında, çiftleşmelerinde veya dişinin yumurta yatmasında herhangi bir problem yok. E, Gayet güzel kuluçkaya yatan bir dişi arkadaşlar. Burada da yumurta varsa eğer çok çok güzel olacak. Daha bu kafesten almayız onları. Burada alıştırıp aynı yerde devam ettiririz bunları da. Diğerlerini de göstereyim. Diğerleri de bayağı bir e, hararetliler şu anda.
Onlardan uzaklaştım. Onlar daha da hararetlendiler. Dişi de kur yapmaya başladı sürekli. Erkek bayağı bir beslemeye başladı. Ee, dişi her an kuyruk kaldırabilir arkadaşlar. Onlardan sonra aşağıdaki diğer takımımız da hareketlendi. Onlarda da e, çiftleşme girişimi var. Onların zaten yumurtası mevcut. Ama tekrardan çiftleşme gelir mi? Gelir tabii ki arkadaşlar. Çiftleşmenin bitme gibi bir durumu yok. Yavru da olsa yumurta da olsa dişi ve erkek sürekli çiftleşebiliyorlar kuluçkadayken. Etki etmiyor yani fazla. Burada bir tane rahatsız bir oğlumuz var. Bu birazcık rahatsızlanmış. Buna birazdan e, ilaç geçeceğiz arkadaşlar. E, tahminen ne zamana iyileşir? Bir dört beş güne kadar iyileşir diye ümit ediyorum. Bakalım. Onun da takibini gerçekleştireceğiz. Ayrıca e, yem haricinde daldarı, yulaf ve aspur takviyesini de vereceğiz arkadaşlar. Hastayken kesinlikle multivitamin, işte Gervit olabilir, Depovitin, Ultravit olabilir. Bunlardan vermeyin arkadaşlar. Sadece vereceğiniz ilaç ve probiyotik. Yemin haricinde mama asla vermeyin. Sadece tohum ağırlıklı besleyin. Bunlar ne olabilir? Biraz önce saydım. Daldarı, yulaf ve sağlık tohumu. Aspur da olabilir. Bunlardan vermeniz yeterli olacaktır. Mama verirseniz dediğim gibi daha da sıkıntılı duruma gelebilir. Veya multivitamin verirseniz daha da sıkıntılı duruma gelebilir. Vereceğiniz tek şey, tekrardan söylüyorum, probiyotik ve ilaç. Başka bir şey vermeyin arkadaşlar. Multivitamini de iyileştikten sonra verebilirsiniz. Ama öncesinde kesinlikle vermeyin. Erkek bayağı bir hareketli bu arada. Ben bu kadar ağır tüy olmasına rağmen çok fazla kur yapacağını düşünmemiştim ama bayağı bir iyi gidiyor şu anda. Dişinin aklı hala yemde bu arada arkadaşlar. Ama erkek ciddi anlamda e, kur yapmaya başladı. Ya ilk geldiği gibi olsa şu anda çok çok zordu e, çiftleşmeler ama şu an erkek beni inandırdı kendisine. Çünkü ilk geldiğinde bayağı bir e, pasif bir erkekti arkadaşlar. Çok fazla hareketli değildi. E, biraz da nasıl diyeyim ben size, korkaktı yani, çekingendi. Ama şu an her attığım kafese uyum sağlayabilecek potansiyele gelmiş ve her attığım dişiyle de eş olabilecek duruma gelmiş arkadaşlar. Yeni gelen kuşlardan da e, birazcık bahsedelim. Dişimizin sağlık problemi vardı. Dişimizin sağlık problemini tamamen düzelttik arkadaşlar. Dışkısını göstereyim. İlk geldiği zaman dışkısı siyahtı. Şu anda normal haline döndü. Dişimizi de yakından göstereyim ben size. Dişimizin de genel sağlık durumu gayet güzel. Bunu da kendi erkeğiyle eşleyeceğiz. Kendi erkeği de yukarıda zaten. Bunları da e, belki yarın eşe atabilirim yani. Şimdi e, büyük de konuşmayayım ama yarın eşe atmayı düşünüyorum. Buraya geleli zaten bir beş gün falan oldu. Belki de altı gün olmuştur arkadaşlar. E, yarın eşe atıp onlardan da yavru yumurta bekleyebiliriz. Onun haricinde onların bir tane kızları var. Dişi yavruları var. Şu an yavru verecek duruma gelmiş. Yakından göstereyim.
Ee, burun kısmı falan bayağı bir kahverengileşmiş. Bunu da eşe atabiliriz. Eşe atacağım erkeğim var mı? Var arkadaşlar. Eşe atacağımız erkeğimiz hazırda mevcut. Ee, onlardan da eşleme yapabiliriz. Güzel. Bu arada dişi bayağı bir istekli mavilerde. Öyle gördüm. Erkek isterse onda da aynı şekilde kuyruk her an kalkabilir. Erkek şu anda dişimizi besliyor. Ya, yavaştan yanaşacağım arkadaşlar. Çok fazla tedirgin olsunlar istemiyorum. Onlar aslında bir üst kafese alabilirdik ama şu anda maalesef alamam. Çünkü üstte e, hasta bir tane erkeğimiz var. Kafeste illaki bakteriyel bir rahatsızlık, bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Kuşlara bulaş, bulaşabilecek. O yüzden riske atmaya hiç gerek yok. Onlar aşağıda takılsınlar. Dünkü videomuzda da bayağı bir şaşırmışsınız bu takımımıza. Yumurta bekliyoruz demiştim. Dişi hakikaten de yumurta yaptı. Artık onların altından gelecek yavruları merakla bekliyoruz arkadaşlar. Bir şarkı olsaydı arkadaşlar, arkada bir şarkı çalsaydı bunlar her türlü şimdiye çiftleşmişlerdi. Şarkı ve nem, e, nem de çok fazla etkiliyor bu arada, onu söyleyeyim. Şarkı ve nem ciddi anlamda kuşların çiftleşmelerini direkt yoldan etkileyen faktörler arkadaşlar. Çiftleşmeyen kuşlarınız varsa deneyebilirsiniz. Erkek gayet güzel kurunu yapıyor şu anda. Güzel, bunlar, bunların iyi olması beni mutlu etti. Anlaşmaları. Bakın dişimiz de yuvaya gidiyor. Güzel. Dişimiz oradaki yuvaya alışırsa her türlü yumurtlar arkadaşlar. Dişimiz e, buradaki yuvamıza yumurtlamıştı. O da e, dolap kafesimizin yuvalığına alışık değil ama orada büyük ihtimalle alışacaktır. Çünkü daha yeni eşe attım. on dakika oldu. Hayvan direkt yuvaya gitmeye başladı yani. Onlardan da güzel bir şekilde yavru yumurta oradan alsak güzel olacak. Bunlar çiftleşmeye kalkışıyorlar. Bunlardan yumurta geldi mi bilmiyorum. Bir kontrol etmem lazım. Yok, henüz gelmemiş ama dişimiz yüzde yüz hamile, dışkı bayağı büyük. E, garanti yumurta gelecek diyebilirim bunlardan. Birbirlerine çok fazla yakışan başka bir takımımız da bunlar arkadaşlar. Ben yavaştan videoyu kapatayım arkadaşlar. Bunların yemlerine, sularına falan bakmam lazım ki salmada yemimiz zaten bitmiş. Bunlar illaki çiftleşeceklerdir. Benim ilk izlenimim böyle. Erkek bu şekilde devam ederse yüzde yüz çiftleşmeye gelecektir. Sadece yumurta sayısı e, az olur arkadaşlar. Niye az olur? Hayvan dediğim gibi tüyde, tüyde olduğu zaman da illaki e, tüyde olmayan haliyle kıyaslayamayız. Çünkü tüydeyken bayağı bir yorgun ve bitkin oluyorlar arkadaşlar. Böyle çok fazla hareketli olduğuna bakmayın. E, eş, yeni eşe yeni attım. Onun heyecanından dolayı olabilir. Bunlardan e, garanti yumurta gelir diye umut ediyorum. Çünkü dişi de aynı şekilde yuvaya bakmaya başladı. Erkek zaten hareketli. Beni o mutlu ediyor. Başka da şu anlık gösteremeyeceğim herhangi bir durum yok arkadaşlar. Yavaştan videomuzu kapatalım. Bu arada e, çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazarsanız arkadaşlar ben not alıyorum. Birkaç arkadaşımız yazmıştı. Elimden geldiğince o videoları çekip sizlere e, paylaşacağım arkadaşlar. Bunun da duyurusunu buradan yapmış olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.